Pasliga Bursa iki bin yirmi iki dördüncü sezon maçında bir tarafta e, Ottoman Empire, diğer tarafta Efendispor vardı. E, bugün oyun üstünlüğüyle beraber rahat bir galibiyet aldınız. Ekrem, tebrik ediyorum. E, ve bugün maç performansınla maçın adamı seçildin. E, altı golün beşinde imzan, bir de asistin vardı. E, güzel galibiyet, tebrik ediyoruz. Rakibinizi de tebrik ederim centilmenliğinden ötürü. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Öncelikle Pasliga ekibine teşekkür ediyoruz. Dördüncü sezon için bize tekrardan kapılarını açtılar. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Efendispor'u tebrik ediyoruz. Gerçekten efendi gibi mücadele ettiler. Faulsüz bir şekilde. Biz de onlara elimizden geldiği kadar uyum sağlamaya çalıştık. Takımımı da tebrik ediyorum. Kendimi de tebrik ediyorum. Bu patlamayı göstermem gerekiyordu. Güzel bir galibiyet. beş gol atmak, bir asist yapmak o da güzel. Önümüzdeki maçlara bakıp galibiyetlere devam edeceğiz. Hayırlı akşamlar.
Yeni sezon Ottoman Empire ee, ve Efendispor'a hayırlı olsun. Bundan sonraki maçlarda da başarılar dileyelim iki takıma da. İyi akşamlar.